Sevgili dostlar merhabalar, hepinize iyi günler diliyorum. Bozatı Hızır hepimizin yoldaşı olsun. Bugün birkaç kelam sizlerle söyleme ihtiyacı hissettik. Son süreçle ilgili. Uzun bir süreçtir, bir iki haftadır bu muhabbetlerimizi gerçekleştiremedik. Değerli dostlar, bizler binlerce yıldır adı yasaklanan, yolu kesilen, adına katliam fetvaları çıkartılan, kuyulara atılan, meydanlarda idam edilen, zalimin karşısında mazlumun yanında olan, adaleti inancının merkezine koyan, hep öldürülen ama yolundan dönmeyen o kadim inancın talipleriyiz. Düşüncemizi, kanaatimizi ve değerlerimizi iyi insan olma yönünde değiştiren, geliştirerek yaşam adına tüm canlılara saygı duyan, yaşam hakkında eşitlik anlayışıyla evreni onurlandıran İNANCININ KENDİSİDİR ALEVİLİK. Alevilik, yaşamın kutsallığına, insanoğlunun yaratılışındaki sorumluluğuna vurgu yapan, bilimin, sanatın, toplumun hayat damarı olduğuna inanan, kısacası evrenin inşası hakkındaki tüm düşünceleri tutarlı olan inançtır. Hakkın varlığını kanıtlamak adına kimse reçete vermeyen, kin, öfke ve nefrete bahane aramayan ve hiç kuşku duymayan, tüm halklara sevgide ve adalette buluşan, Hakka olan bağlılığın, doğaya olan saygısının sazın tellerine kutlayan, kutsal olan her bir sözü insanın zihnine, yüreğine yerleştirerek geleceğe taşıyan Aleviliktir. Biz Alevilerin başka bir inanç gibi yaşama arzuları da yoktur. İşte siyasetten daha etkili söz söyleyerek toplumun seslendiricisi olan inanç önderlerimizin katledilmesi, meydanlarda asılıp kesilmesi, derisinin yüzülmesi, tescil lütuf meraklısı olan devletin Alevi toplumun zihnini Sünni din anlayışının imgelerini yerleştirmesi düşmanlığının sonucudur. Ve geldiğimiz bu süreçte tarih tekrar ediliyor. Toplumun dinamiklerinin temel çizgisi olan dengeyi Sünni İslam lehine bozan, ayrımcılığı üst seviyeye taşıyan devlet bu sefer de kendi Alevisini yaratarak üstü kapalı bir şekilde Alevilerin kendi istekleriyle Sünnileştirme için korkunç planlar yapmaktadır. Sosyal sistem içinde meşru güç kaynağı olan siyasiler ve siyasi kurumların beyanlarında dahi geçen bu düşmanca tavır, Selçuklu'dan Yavuz'a, Yavuz'dan günümüze gelen kindar ve dindar siyasetin mesajlarıdır. Aleviler sizden cemevi yapmanızı istemiyor. Aleviler cemevlerinin yasayla ibadethane olarak kabul edilmesini istiyor. Bu kadar basit. Aleviler sizin tebaanız da değildir. Aleviler demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti anlayışının içeren Cumhuriyet'in hak ve özgürlüklerinden eşit faydalanmak istiyorlar.
Aleviler Emevi anlayışınızı ve onun arkasında gelen din adamlarının bilgisini de istemiyorlar. Aleviler inansal bilgi ve onun uygulayıcısı olan dedelerini, analarını, evliyalarının bilgisini taşıyacak köklü bir geleceğe sahiptir. Kısacası sevgili dostlar, tüm yapılanlar devleti yönetenlerin sorumluluğu olan insan temel hak ve özgürlüklerine, anayasanın eşitlik ilkesine aykırıdır diyoruz. Bir kez daha vurguluyoruz ki Cemevleri biz Kızılbaş Alevilerin ibadethanesidir. Kabul etseniz de etmeseniz de bu böyledir.